Merhaba gençler, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben birazcık hastaydım ancak bu hafta biraz daha toparlandım ve dedim ki kalk kızım kalk, ikinci yazılılar geliyor, hemen çözümleri detaylı bir şekilde yap ve çocuklar senden dinlesin. Ne yaparlarsa kârdır. Sen ne yapacaksın? Ee, benim Instagram sayfamda paylaştığım, e, bunları ben arkadaşlar çözümleri post post paylaştım. O postlardan çözümlerin screenshot'ını alıp hemen ne yapıyorsun? Çıktılarını alıp yazıyorsun. Sınava çok iyi hazırlanıyorsun. Ne olur ne olmaz. Şimdi okul ortalamamızı yüksek tutalım ki sene sonunda mutsuz olmayalım. L G S'de belki Allah korusun başımıza bir aksilik gelir. Olmayacak şey değil, her şey olabilir. Bu yüzden okul ortalamamızı ne kadar yüksek tutarsak o kadar kârda oluruz. Şimdi ben sizler için ne yapacağım arkadaşlar? Bugün Milli Eğitim'in hazırlamış olduğu ikinci dönem birinci yazılı örneklerini çözeceğim. Ben önceden çözümlerimi ayarladım. Sizlere anlata anlata gideceğim. Şimdi biliyorsunuz ki artık sınavlar açık uçlu. Açık uçlu da ne yapacağız arkadaşlar? Deyim yerindeyse derya, deniz ne biliyorsak kağıda aktarmak zorundayız. Çünkü karşımızdaki öğretmene ben bu konuyu biliyorum ya, sakin ol yapacağız, tamam mı? Ve bize yüz vermesi için elimizden gelen tüm her şeyi yapmamız gerekiyor. Şimdi sorulara başlamadan önce sizden küçük bir ricam var. Lütfen e, Instagram sayfamı Sayısal Akademi'yi ve YouTube kanalım L G S'deki fen öğretmenimi, fen hocamı takip etmemeyi <laughs> konuşamıyorum. <laughs> Lütfen YouTube kanalımı ve Sayısal Akademi Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. Neyse lafı uzatmayalım. Hadi gelin soru çözmeye başlayalım. En iyi yaptığımız şey. Şimdi birinci soruda karşımıza ne çıkmış arkadaşlar? Türkiye'de bir bölgede gerçekleşen asit yağmurların aylara göre oranı verilmiş. Şimdi baktığımız zaman asit yağmurun oranının en yüksek olduğu zamanlar değil mi? Türkiye'de ne arkadaşlar? Kış mevsiminin yaşandığı tarihler verilmiş. Neden acaba? Şimdi biz ülke olarak ısınma kaynaklarını daha çok ne yapıyoruz? Yenilenemez enerji kaynaklarından sağladığımız için çevreye yaydığımız gazların miktarı artıyor. E bu da ne oluyor arkadaşlar? İster istemez asitlik düzeyi yükselmiş yağmurların yağmasına sebebiyet veriyor. Asit yağmurlarının gerçekleşme oranı Ekim ayından daha fazla olduğu aylarda, yani ne diyor bize? Kasım, Aralık ve Ocak aylarını söylüyor. Oraları gösteriyor bize, değil mi? Bak buralara dikkat et diyor. Buralarda diyor artmasını, e, bu oranın azalmasına yönelik çözüm önerilerinizi yazınız demiş. Şimdi asit yağmurları neler sebep oluyordu? Sence diyoruz. Bak bakın burada bir kodlama veriyorum size. Asit yağmurlarının oluşmasını sağlayan gazlar arkadaşlar sence diye aklımızda tutması, tutmamız gerekiyor. Nedir bunlar? Kükürt dioksit, azot dioksit ve e, karbondioksit gazları arkadaşlar burada etkili olacak. Şimdi e, kükürt dioksit, azot dioksit ve karbondioksiti oluşturan gazların baş harfini aldığımızda sence oluşuyor. Sence asit yağmuru Nedir? Bakın böyle aklınızda tutabilirsiniz arkadaşlar. Karıştırmayın, tamam mı? Şimdi asit yağmurları arkadaşlar bizim için nedir? Ee, normalde e, yağmur sularının pH değerini aşağı doğru indirdiğinde asit yağmuru oluşuyordu. Kış aylarında ısınma amaçlı yakıtları kullandığımız zaman, yenilenemez enerji kaynaklarını kullandığımızda doğada ne oluyor arkadaşlar? Karbondioksit, azot dioksit ve kükürt dioksit gazlarının artmasıyla birlikte bunlar da ne oluyor? Su buharıyla karışıyor ve asit yağmurunun oluşumuna sebebiyet veriyorlar. Biz bunu azaltmak için neler yapabiliriz? Ona baktığımızda ne yapacağız arkadaşlar? Yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımına özen göstereceğiz. Mesela ne yapabiliriz? İşte e, evlerimizde güneş panelleri kullanıp, değil mi? Güneş panelleriyle ürettiğimiz enerji sayesinde evimizi ısıtabiliriz. Elektrikli ısıtıcıyı kullanırız. Orada güneş paneliyle biz enerji üretmiş olabiliriz. Böyle kullanabiliriz. Toplu taşıma kullanabiliriz. Değil mi? Asit yağmurlarının sayısını azaltabilmek için e, havaya saldığımız karbondioksit miktarını azaltabiliriz. Isınma amaçlı kullanılan yakıt miktarını azaltmak için binalara ısı yalıtımı yapabiliriz. Şimdi bakın, ısı yalıtımı olmayan bir binayı ısıtabilmek için e, mesela şöyle düşün. Adam bir kış boyunca üç ton kömür yakıyor, tamam mı? Binaya yapar ısı yalıtımını, yarım ton kömürle bütün kışı geçirebilir. Böylelikle ne yapacak? Etrafa saldığı gaz miktarında bir azalma söz konusu olacak. Şimdi öncelikle Milli Eğitim Bakanlığı bu seferki e, yayınladığı örnek soruları valla abartmış. Azıcık soru sormuş. Bu yüzden hafif böyle L G S sorularında bir işkillenmedim değil. Yani karşımıza gelen soruya bakın arkadaşlar. Şimdi öz ısı ile ilgili çok güzel bir soru var. Öz ısı zaten L G S'de kesinlikle karşımıza geleceğiz. Gelecek. Lütfen bu konuda eksiğin varsa otur yat kalk öz ısı çalış. Öz ısı neydi arkadaşlar? Öz ısı bir maddenin sıcaklığını bir derece Celsius arttırmak veya azaltmak için vermemiz veya almamız gereken ısı miktarıydı. Aynı zamanda öz ısı neydi arkadaşlar? Maddeler için ayırt edici bir özellikti. Biz öz ısısını gördüğümüz andan itibaren her madde için farklı farklı özelliklerden bahsedeceğiz. Aynı zamanda öz ısı dediğimiz şey büyük olan madde, yani öz ısısı büyükse birinin ne olacak? Geç ısınacak, geç soğuyacak. Eğer bir maddenin öz ısısı küçükse ne olacak arkadaşlar? Hemen ısınacak, hemen soğuyacak. Ben şunu şöyle söylüyorum çocuklara hep. Şimdi şöyle düşünün. İnsan küçük yaşta ne yapar? Her gördüğünü sevebilir. Değil mi? Neden? Gönlün her şeye kanabilir. Böyle daha toysun. Her gördüğünü ay ben bunu çok sevdim. Ay şu da çok güzelmiş. Ay Ayşe çok güzel. Ay Fatma çok güzel derken ne oluyor? Bakın biz şıp sevdi oluyoruz. Küçüğüz çünkü kalbimiz hemen kanıyor. Ama büyüdükçe ne oluyor? Şu kalbimiz kırıla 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 kimseyi sevmez oluyoruz. O yüzden biz büyüdükçe kalbimiz geç ısınıyor. Tamam mı? Büyüdükçe geç ısınıyoruz.
Şimdi sorumuza bakalım. Bir öğrenci sınıfta yaptığı deneyin aşamalarını aşağıda vermiş. Öz ısıları tabloda verilen maddelerde eşit kütlelerde alınarak, eşit kütle demiş bakın. yüz derece Celsius'a kadar ısıtılıyor. Ha, hepimizin son durağı aynı. yüz derece olacağız. Ve kütlelerimiz aynı. Sonrasında bu maddelerin içerisine on derece Celsius eşit hacimde su bulunan behere koyarak aşağıdaki e, numaralandırılmış düzenekler hazırlanıyor. Tamam. Bu deneyler ve sonraları sular arasındaki ısı alışverişi tamamlamadan suların ve maddelerin son sıcaklıkları ölçülüyormuş. Buna göre öğrencinin yaptığı deneyde bağımlı, bağımsız ve kontrol edilen değişken nedir? Şimdi arkadaşlar bakın. Bizim için burada nedir? Öz ısısı en büyük olan maddenin en geç ısınacağını bilmemiz gerekiyor. Tamam mı? Öz ısısı ne kadar e, büyükse o kadar geç ısınacak. Bağımsız değişken dediğimiz şey neydi? Deney düzeneklerinde bizim değiştirdiğimiz değişkenlerde ben neyi merak etmişim burada? Bakın alüminyum, demir, bakır ve kurşun kullanmışım. O zaman ne yapmışım? Maddenin cinsini değiştirmişim. Maddenin cinsini değiştirerek buna bağlı olarak sıcaklık değişimi, değil mi? yüz derece Celsius'a kadar ne olacak? İşte mesela kaç dakikada ulaşıyor? Buna bakacağım. E, kontrol edilen değişkenim ne olacak? Madde miktarı aynı eşit kütlede demişti. Isıtıcı gücü, bunlar olabilir. Düzeneklerdeki ısı alışverişinin tamamlanması için gereken süreler arasındaki ilişki büyükten küçüğe doğru demiş. Şimdi arkadaşlar öz ısısı bir maddenin ne kadar büyükse biz ne diyorduk? O kadar geç ısınacak diyorduk. O zaman öz ısısı en büyük olan alüminyum en uzun sürede ısınması gerekiyor. Mesela beş dakika diyelim. Demir dört dakikada, bakır üç dakikada, kurşun da iki dakikada ısınacak ve bu şekilde e, elde etmiş olacağız sıralamamızı. Bakın bu soru tipi aslında siz ne yapıyorsunuz? beşinci sınıfta öğrendiniz bunu. Evet evet biliyorum, beşinci sınıfta Covid dönemindeydiniz. Çok bir şey öğrenemedik hocam diyebilirsiniz. Ancak arkadaşlar bu soru tipine dikkat edin. Bu soru tipi denemelerde karşımıza çıkması muhtemel soru tipidir. Ben L G S'ye soru yazıyor olsaydım valla kesinlikle böyle bir tablo verirdim. Hem beşinci sınıf bilgisini ölçerdim hem sekizinci sınıf bilgisini ölçerdim. Çatır çatır çocuk elerdim. Neyse boş verin. Şimdi bakalım zaman ve sıcaklık kavramlarına baktığımızda on beş, kırk beş, kırk beş, altmış, yetmiş beş, doksan, doksan, yüz diye gidiyor. Bakın arkadaşlar bize soruda saf bir madde demese bile ben kırk beş, kırk beş ve doksan, doksan sıcaklığının orada sabit kalmasını nasıl anlayacağım? Madde burada hal değiştiriyor diyeceğim. Madde burada hal değiştirdiği için bu saf bir maddedir diyeceğim. Tamam mı? Bana demiş ki grafiğini çiz demiş. Çizdik arkadaşım yanda. Ben bu grafiği çizmem çok basit. Yukarıda gördüğüm her şeyi yanda da aynı şekilde uygulamam gerekiyor. Ama sana soruda, özellikle bu soruda anlatmak istediğim şey şu. Sen maddenin ilk halini bilmesen bile iki kere hal değiştirdiği için sen bu maddenin önceki halini tayin edebilirsin. Çünkü bize ikinci soruda demiş ki B seçeneğinde A maddesinin başlangıçta hangi halde? Bizim bu A maddemiz başlangıçta katı halde. Neden dersen kırk beş ve kırk beşte, doksan ve doksanda hal değişimine uğramış. Yani dışarıdan aldığı ısıyı hal değişimi için kullanmış. Arkadaşlar biz de diyoruz ki madde bu kadar. İki kere hal değiştirdiğine göre maddemiz başlangıçta katı haldedir. Bu tip bir soru L G S'de karşınıza gelebilir gençler. Dördüncü soruya bakacak olursak eğer dört farklı bize üç farklı ne yapmış? Kaldıraç tipi vermiş. Bakın. Şimdi kaldıraçlarda ne yapacağız? Destekten kaçacağız demiştim değil mi ders videosunda? Destekten kaçarsan kazanırsın. Desteğe yaklaşırsan kaybedersin. Bu kadar basit. Buna göre verilen kaldıraç türlerinde aynı yükü kaldırmak için uygulanan kuvvetler arasındaki ilişki büyükten küçüğe doğru demiş. Şimdi hemen ne yapıyorsunuz? Bakın birinci düzenekte kuvvet kolu ne kadar? bir, iki, üç birim. Yük kolu ne kadar? bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. İkinci düzenekte ne kadar arkadaşlar? Kuvvet kolu altı, yük kolu üç. Üçüncü düzeneye geldiğimde üçe üç yapmış. Yani burada ne var? Denge durumu söz konusu. Şimdi ben burada aşağıda ne yaptım? Kuvvet kolunu yük koluna bölerek uygulayabileceğim kuvvetleri buldum. Ancak buna pek de gerek yok. Sadece sayısal olarak verileri görün diye istedim. Şimdi birinci düzenekte kuvvet kolumuz çok kısa olduğu için, desteğimiz kuvvete yanaştığı için en fazla kuvveti ne yapacağım? Birinci düzenekte uygulayacağım. Ee, ikinci düzenekte ne yapmışım ben? Kaçmışım destekten. Destekten kaçtığım için de ne olacak arkadaşlar? Ben burada kuvvetten kazanacağım, yoldan kaybedeceğim. Üçüncüde ise eşitlik söz konusu. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? E, yüküm ne kadarsa uygulamam gereken kuvvet de o kadar olacak. O zaman en büyük birde, sonra üçte, sonra ikide uygulamam gerekiyor. Bu soruya bayıldım. Bence kesinlikle L G S'de böyle bir soru gelmeli. Makaralarla ilgili sorular gördüğünüzde ilk yapmanız gereken şey çok basit. Kimin kim olduğunu belirlemeniz lazım arkadaşlar. Hangisi hareketli, hangisi sabit makara. Şimdi bakalım birinci düzenekteki gibi bizim yükümüz makaraya bağlandıysa biz oraya ne diyeceğiz arkadaşlar? Bu bizim için bir hareketli makaradır. Hareketli makarada ise ne yapıyorduk? Kuvvetten kazanç sağlıyorduk. Ben burada P yükünü iki yüz Newton demek istedim. Bu benim verdiğim değer. İstersen sen beş yüzde, istersen birde. O sana kalmış bir şey. iki yüz Newton'luk yükü ilk makaraya geldiğinde yüze yüz diye böldüm. Daha sonra ne yaptım arkadaşlar? Karşıma ne çıkıyor? Bir tane daha hareketli makara çıkıyor. Bu bir tane daha çıkar. Hareketli makarada yükümü ben ne yapıyorum? Artık yüzdüm. Yüzü ikiye böldüm. elli, elli de. Hoppa! Nereye denk geldim? Sabit ve sabit makara denk geldim. Sabit makaranın tek amacı neydi? Kuvvetin yönünü değiştirmek ve iş kolaylığıydı. O zaman benim atım burada ne yaptı? elli Newton'u beni çekti. İkinci düzene geldiğimde benim bu yüküm iki tane hareketli makaraya bağlanmış. İki tane de sabit makaraya bağlanmış. Bir tane de şurada sabit makaram var. İki tane hareketli makaraya bağladığım için elli, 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 elli diye ayırdım. Ne yaptım? dört tane kolla ben bu yükü çekiyorum. O zaman ben burada dört kat kuvvet kazancı elde ettim. Üçüncü düzenek ise arkadaşlar en çok yanıldığınız nokta. Makaraları şöyle aşağıda gördüğünüz andan itibaren anam bu hareketli diyorsunuz. Hayır. Hayır. Hareketli değil. Bak adam ne yapmış bunu?
Buraya sabitlemiş ya. Şöyle kağıdı çevir. Çok zor değil. Yani bak yıllardır ben anlatıyorum bu konuyu. Yani üniversite birinci sınıftan beri ders veriyorum. Her böyle altta gören diyor ki ay bu hareketli. Ya kız hayır, hayır hareketli değil. Ne yapmış? Adam orayı sabitlemiş, daha ne yapsın yani? Burada bütün hepsini arkadaşlar sabit makara. O zaman senin yükün neyse atının uygulaması gereken kuvvet de o. Bunu unutmuyorsun. Şimdi ben burada yükü bir metre yükseğe çıkartmak istiyormuşum. Kaç kat kazanç elde ettiysem kuvvetten yoldan da o kadar kaybetmem gerekiyordu değil mi tatlım? Bunu biliyoruz. Şimdi ben birinci düzenekte iki yüz Newton'luk yükü elli Newton'la kaldırdıysam dört kat kazanç elde etmişimdir. O zaman bir metre kaldırabilmek için dört metre ipi çekeceğim. İkinci düzenekte ne yapıyorum arkadaşlar? iki yüz Newton'luk bir yükü elli Newton'la çekmişim değil mi? elli Newton'la çekerek ne yapıyorum? dört kat kuvvet kazancı elde ediyorum. Yani bir metre kaldırabilmek için dört metre ipi çekiyorum. Ama üçüncü düzenekte ne oluyor? Üçüncü düzenekte iki yüz Newton'luk bir yükü iki yüz Newton'la hareket ettiriyorum. Diyorum ki ya kazanmadım, kaybetmedim de. O zaman bir metre çekmem lazım. Tamam. O zaman bir ve ikinci düzenekte çekilen ip miktarları birbirine eşit, dörde dört. Üçüncü düzenekte hiç zahmet etmiyoruz. bir metre çekmemiz yeterli. Umarım anlatış tarzımı seviyorsundur deyip devam ediyorum. Şimdi kara ekosisteminde yer alan bir besin ağı verilmiş. Bakın A bizim için nedir? Üretici. Çünkü besin zincirinin ilk basamağında besin ağlarının besin zincirleri neydi? Bir araya gelerek besin ağlarını oluşturuyordu. İlk basamak kim? Üretici. Üreticilerde yalnızca yeşil bitkileri düşünmüyorsunuz arkadaşlar. Bakın mavi yeşil algler ve ne var? Öglena da var. Kloroplastın içinde bulunan klorofil sayesinde biz ne yapıyoruz? Fotosentez yapıyoruz. Şimdi demiş ki D canlısının, pardon, F canlısının avlanmasının yasaklanması demek. Ne demek? O onlar artık üreyecekler. Türce sayıları artacak değil mi? Böyle tür, e, yani popülasyonlarındaki sayıların artması gerekiyor. O zaman F'nin sayısının artması demek C'nin üstündeki av baskısını arttırır. C'nin sayısını azaltır. Şimdi F'nin sayısının artması demek D de C'yi yemiyor muydu? Yiyordu. Bakın C'nin sayısında o zaman bir azalma söz konusu olacak F'den dolayı. D de ne yapacak? Bunlar etkilenecek. Hatta ne olacak biliyor musunuz? C'nin sayısının azalması demek D ve F canlıları arasında şöyle bir rekabete söz konusu olacak. Ben yiyeceğim, sen yiyeceksin. Ben yiyeceğim, sen yiyeceksin diye bunlar birbirlerini yiyecekler, kavga edecekler, sayıları azalacak. Şimdi geldik senaryo birdeki yedinci sorumuza. Fotosentezin e, hızını etkileyen temel faktörlerden bahsediyorduk arkadaşlar. Neydi bu faktörler? Çevresel faktörlerdi değil mi? Su miktarı, karbondioksit miktarı, ışık miktarı, ışığın rengi. Bunlar bize fotosentez hızımızı etki ediyordu. Adamlar burada bir tane teraryum oluşturmuşlar. Bunlar çok moda değil mi? Millet birbirine hediye ediyor. Son zamanlarda biz üniversitede keyfine yapardık öyle. Karbondioksit miktarının artması verilmiş bir ve ikinci zaman aralığında, ancak iki ve üçüncü zaman aralığında azalmış. Şimdi karbondioksit miktarının artması demek, demek ki orada solunum çok.
Solunum çok olmuş, ortama ne olmuş? Karbondioksit miktarı artmış. Şimdi bizim karbondioksitimizin azaldığı şu aralıkta ise ne olmuş? Demek ki fotosentez artmış. Fotosentezin artması ile birlikte ne oluyor arkadaşlar? Burada bir azalma söz konusu oluyor. Yani ortam içerisindeki oksijen ve besin miktarı ne yapıyor? Artıyor. Şimdi B demiş, karbondioksit tüketim hızını arttırmak için teraryumda yapabilecek değişiklikler. Çevresel faktörlerden bahsediyor yani. Ne yap kardeşim? Işığın rengini değiştir. Ver mor ışık, coşsun ortalık, adam sonsuza kadar güzelce güzel bir fotosentez gerçekleştirsin, değil mi? Peki iki, ne yapabiliriz? Yeşil yapraklı bitki sayısını arttırabiliriz. Bitki sayısının artması demek ne olacak? Bizim fotosentezimiz için çalışacak eleman sayısının artması demek. Yani bir fabrikadaki işçi sayısı artıyor demek. Sıcaklığın artması ise yirmi beş ile otuz derece Celsius arasında bir değer sağlarız. Enzimler burada mükemmel çalışır ve fotosentez hızımız artar arkadaşlar. Ve e, birinci yazılı örneğimizin sonuna geliyoruz. Azot döngüsü. Milli Eğitim'in yıllardır vazgeçemediği bir döngü arkadaşlar bu. Bu döngü bizim için çok önemli. Çünkü senin, benim ve bu evrendeki canlı olan her şeyin temel yapı taşından birisi nedir? Azottur arkadaşlar. Azot nükleotitlerimizde bulunur değil mi? Azotlu organik baz diyorduk. Bazı öğretmenler organik baz diyor. O an yani kafama şöyle şu kalemi sokasım geliyor. Ya arkadaşlar yapmayın. O nedir? Azotlu organik bazdır. Tamam. Onun yapı taşında ne vardır? Azot vardır. Azotu unutmuyoruz. Azot döngüsünden L G S'de soru gelecek. Mehtap öğretmen demişti diyeceksiniz. Şimdi bu döngünün adı nedir? Bakın bu döngüde ne var arkadaşlar? Şimşekler var, yıldırımlar var. Bunları bağlayan bakteriler var. Bu ne? Ne? Bunlar hep azot. Havada serbest gezen azot, şimşek ve yıldırım sayesinde ne oluyor? Yağmur suyuyla birlikte birleşip toprağa karışıyor. Topraktaki bakteriler ne yapıyor arkadaşlar? Allah diyor. Azot geldi diyor ve bu bakteriler, azot bağlayıcı bakteriler baklagillerin köklerine bunu bağlıyor. Yani baklagil ne? Fasulye, mercimek, nohut, bezelye bunlara bağlıyor. Biz de bunları yediğimiz zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Bünyemize azotu almış oluyoruz. Çünkü biz diye içimize oksijeni çektiğimizde ne yazık ki azotu böyle havadan alamıyoruz. Aynı zamanda bu toprağın içerisindeki ayrıştırıcı, azot ayrıştırıcı bakteriler sayesinde tekrardan azot gazı havaya karıştırılabiliyor. Şemada yıldırım ve şimşek sayesinde havadaki serbest azotun toprağa bağlanması görülmekte. Aynı zamanda azot bağlayıcı bakteriler bitki köklerine azotu bağlar. Azot canlıların temel yapı taşında bulunur ve çok önemlidir dedik. İkinci senaryoyu bu videoda çözmeyeceğim arkadaşlar. Bir sonraki videoda çözeceğim. Çünkü bu birinci yazılı örneği bayağı yoğun olmuş. Eğer böyle bir sınavla karşılaşırsanız lütfen e, tüm bilgilerinizi kağıda aktarın. Unutmayın ki açık uçlu yazılı sınavı demek karşınızdaki insana ben bu konuları biliyorum hem de çok iyi biliyorum demenin en güzel yoludur. Lütfen ama lütfen Özellikle L G S öğrencileri, değil mi arkadaşlar? Biz zaten her gün ders çalışıyoruz. Her gün sınava hazırız. O yüzden lütfen panik yapmayın. Size çözdüğüm bu örneklerde özellikle de L G S'de çıkar dediğim kısımlara dikkat edin. Bu video çözümünü beğendiniz mi arkadaşlar? Eğer beğendiyseniz bu videomu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin. Nasıl Instagram sayfamda hep birlikte büyüdüysek, YouTube kanalımda da sizler sayesinde büyümek tek dileğim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.